Brawl Stars oynuyoruz. Hemen başlayalım, hazır ver. Bu etkinlikte mi oynayalım? Tamam. Tamam, hazır. Hemen veriyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlarınıza söyleyeyim. Yani paylaşabilirsiniz bu videoları. Hangisi seçsem bu haritada? Dynamike. Yok, ben Dynamike. Evet. Çok iyi. Ulan takıldım burada. Bas bas. Öldü o da. Şey neydi adı? Oğlum siz oynamıyorsunuz mu? Cordelius senin ben. Yemeyin, hiper şarjım dolu. Yedik ki. Hiper şarjım dolu değilmiş. Çok az sonra dolacak. Hazır. Ya bu sefer güzel bir karakter seçeceğim. Haritaya göre tabii. Rico. Rico. Artık bitti. Sen ne olacaktın? Yok tamam. Rico daha iyi. Kazanırız zaten. Sadece Byron sıkıntı. Keşke mutasyonlar geri dönsün. Mutasyonları özledim. Çok iyiler.
Elmasları Mr. Pin alsın. Tamam, vur vur vur. Hiper şarjlı ultim dolu. Al o yükü de. Tamam, yok. Yes. Kazandık. Tamam, tekrar oyunu yoktu değil mi burada? Oha. 6 tane görev yaptım. Hiper şarjı geldi. 16 hiper şarjım oldu. Bak. Bak. 16 mı 17 mi ne? Burada tik veya da Dynamike. 2 2 4 6 8 10 10 11 eee, 12 13 14 15 16 17 tane vardı hiper şarjım. Bir daha sayarım, tam göremedim zaten. Sen şu solu tut solu. Tutsana orayı. Hadi hadi Yavuz Selim. Dur, dur, ben vurayım o tarafta. Oğlum çok iyi yani Cordelius. Yenileceğiz ki.
Sen orayı tut. Kazandık. Ne bileyim, öyle düşündüm. Aa, kademe atladım. Aşamalı oynayalım hep. Aşamalı da. Tamamdır. Sen ver. Yine sıcak bölge. Kayıtta zaten. Evet, hazır. Ay işte ben yine Dynamike seçtim. Kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 taneymiş. O maxları saymadım. Onların hiçbiri yoktu zaten bende. Yok. Ben daha çok oynanan karakterlerden olayım. Kim? Tam yeni karakterler geldi ya destansıdan. He? Hayır o. Ölüyordum. Hayır galiba. Full mü bilmiyorum. Şunu taretini kır. Dondurdum ben. Tamamdır, hadi ortada durun. Hiper şarj ultiyi atacağım ben.
Oha lan. Şeyi ben. Oğlum ortaya tutun. Asla Yavuz Selim. Çi, çi, çi. Hepsini öldürdüm ben. Dondurdum onu orada. İçeri niye attı? Helal. Çok iyiydi. Helal be takım. Hazır. Ha, efsanevi mi açıyorsun? Tam gir. Ne, hiçbir şey çıkmayacak. Evet. Yıldız gücü. Ne çıktı? Ne? O bende var o. Burada Edgar ben. Yavuz Selim. Aynen. Edgar'ın 1000 kupa neyi kötü oynuyor? He, 800 mü 700 mü ne? 1000 kupa mı yaptın? Alırsın onu. Mortis sen de onu at. Gol. Atarsın sen onu. Helal. Sen cam basabiliyorsun zaten. Şuraya kırayım ben. Bırak bırak bırak. Ya Yavuz Selim. Niye çalıyorsun? Aa, altın bir oldum.
Aynen. Aa, pro kostümüm gelmiş, dur. Pro kostümünden ne geliyor? Saldırı efekti. Şey var ya, koltuğun kostümü. Ha, 35'te efsanevi var. Ha, 30'dayım ben. Burada ne seçilir? Tabii ki de Dynamike. Ay Rico Rico ay Stu işte Stu. Konuşamadım. Şuna şeyi öner. Dynamike. Ya hazır. Aynı şey çıkacak zaten. Öyle bir ya Selim. Bu sefer Rico seçeceğim. Lan seçemiyorum. Vallahi billahi seçemiyorum. Basıyorum bak, izleyenler görüyordur. 11. Hayır hayır, basıyorum bütün her yere, olmuyor. Bak uyarı geldi bana, ne? Say ne oldu o kadar yükseldi? %100'dü benim sayım. Knockout çıkacak. Ne oldu? Piper. Şaka yaptım, Stu. Öleceğin zaman kaç, tamam mı? Adamlar saldırma ama canı azsa vur. Ne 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 ne? Ben Angelo'yu sevmiyorum ya. Kötü karakter. Mutasyonla çok iyiydi ama. Zaten. Ma şey işte. Wasabi. Ne oldu he? İki kişiyi ben öldürdüm. Lan.
Atarım oğlum, ne var? Ben Frank varmış ama bir de. Yok. Oradan kaçsaydım belki atabilirdim. Bir yer attıydım bir ara, hatta göster. Sen bana vuruyorsun ha? Görünmez oluyorsun. Helal be. Dislike ne oldu he? Bana dislike atıyorsunuz. Tamam, hazır. Burada ne seçilir? Hep aynı karakter. Ben bu sefer Colt'u seçeceğim. Ben mikrofon alacağım zaten buraya. Hayır, çok az canları var, vurun. Yukarıda var. Hadi. Vur vur şey. Gitme oraya, gitme. Hayır, 16 14. Hadi 16 14. Vur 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 vur. Kaç kaç kaç.
Kesilmeyin sakın. Vur. At yaparsak kazanıyoruz. Bir kişi. Onlar da bir kişi. Ya! Kendi adamıza dislike attım ha ben. Mal Mr. Bean ya. Tomar 753 katılmış kulübe. Başka. 20 bin kupa. Tamam. Tamam ettim. Hazır. Orada ölmese biz öldürürdük. Harbi benim de ultim doluydu. Ben kullandı mıydım? Ne yaptıydım? Hmm. Ne seçsem? Colt. Harbi. Karşı adamlar bot çıkacak. Kötü yani. Kötü olacaklar. Bak nereden bildim? Nereden bildim bak. Sen altın kaçsın? Sen altın mısın? He. Fakir hesapta. Elmas 3. Ben de elmastım. Elmas kaçtı hatırlıyorum. Tamam vur vur vur. Vur. Tamam vur vur vur. Hiper şarjım dolu benim.
Hey yes be. Hey diyorum ya, yes. Oğlum kaç tane maçı kazandık lan? Zafer yenilgi, zafer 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 yenilgi. Ama bayağı kasmışız. Hazır. Bekle bir, bekle, hazırlanma. Arkadaşlar bekle. Arkadaşlar geldim. Hazır. Hazır hazır Yavuz Selim. Evet. Colt yine ben. Kayıtı kapatacağım bu şeyden sonra. Evet. Ya işte oyundan. Zuba var mı burada? Zuba var mı burada? Ha, tamam, onda oynarız. Tamam. Hayır hayır. Yedik ki. Bayağı vuruyor mu ölmüyor. Öldüm ben. Vur vur vur. Kaybettik. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar oynadık. Oynadık arkadaşlar sizin için. Yani kupa kasmadık ama aşamalı oynadık arkadaşlar. Bir dahakine kupa kasarız. Hatta şampiyonluk oynarız arkadaşlar. Şampiyonluk mücadelesi bundan. Görüşürüz diyorum ve bay bay.